Sevgi çok önemli sevgi Dünyada En güzel şey sevgidir İmandan kaynaklanan sevgi İnşallah Cenneti sevgi bütününe kaplamıştır İnsanları Kılmanları Vildanları Hureleri Ağaçları çiçekleri her yere kaplamıştır Herkes sevginin peşindir cennette Madde de öyle İnşallah Madde akıllıdır ruh sahibidir Aklı fikir sevgidir nasıl insanları mutlu etsin, nasıl hoşuna gitsin, nasıl eğlendirsin onun peşinde olur. Cenab-ı Allah'ın da cennetteki amacı kullarını mutlu etmek. Hoşuna gitsin. Ne hoşuna giderse, her hoşuna giden her şeyi yapıyor Allah. Ama burada bu imtihandan geçmezsek normal olmuyoruz. Adam diyor ki ya bir an, bir an önce gitsem diyor cennete gidip otursam. Tamam, bomboş adam olarak gidersin. Hazreti Adem'i Cenab-ı Allah cennete koydu. Bak diyor ki şeytan buraya geldin ama diyor, burada sonsuz kalmayacaksın sana söyleyeyim diyor. Eğer sonsuz kalmak istiyorsan bana güven diyor. Oradaki ağaçtan diyor bir tane yediğinde o vücuduna etki edecek. Yani vücudun yapısına etki edecek. Sonra otomatik sonsuza kadar yaşayacaksın diyor. Allah yaşatacak demiyor. Meyveden dolayı olacak diyor bak. Orada da şirk kafası var. Meyve yapacak onu sana diyor. Allah'ın da habersiz olduğunu zannediyor. Halbuki Allah her şeyden haberdardır. Habirdir. Meyvanın öyle bir güce sahip olduğunu inanıyor. Hazreti Adem biraz düşünüyor falan yapmayayım falan. Ama en sonunda aklı yatıyor. Abi ki Allah'ın bilgisi dahilinde hemen Cenab-ı Allah cennetten çıkarıyor hemen üstündeki cennet örtüsü kalkıyor. Cennet kıyafeti. Ee, o bir nevi sanki nasıl söyleyeyim ışıktan bir perde gibi kıyafeti. Bir anda kalkıyor. Ee, üstünün çıplak olduğunu düşünüp hemen oradaki kıyafet olması için uygun olan büyük yapraklardan topluyor. Orada eğitildik, dünyada eğitildikten sonra ki peygamber olur zaten. Yani dünya gönderiyor ama bak o kadar pişman oluyor ki o kadar mükemmel bir yüksek dolaşıyor ki peygamber yapıyor Cenab-ı Allah. Yani o lazım peygamberdir. Büyük, büyük peygamberlerdendir. Şimdi mesela biz cennete gireceğiz ama Allah'a güveneceğiz. imanımızla. Çünkü istese Cenab-ı Allah cenn cenneti bir anda kaldırır. Bizi de istese bir anda yok eder. Öldürür bizi. Cennette. İstese yapar. Ama yapmıyor. Biz iman ediyoruz Allah'a. Yani bizi sonsuz yaşatacağını bilerek iman ediyoruz.